Günaydın arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah dudaklarım neden bilmiyorum çok pembe. Neyse önemli değil. Şimdi saat 9'da kalktım her zamanki gibi, sporumu yaptım ve şimdi edit yapıyorum. Edit yapacağım ve sonra güne başlayabiliriz. Hala spor kıyafetlerimleyim valla. Birazdan üstümü değiştiririm. Hazırlanmış bulunuyoruz. Bu tatlı tenis elbisesini giyiyorum. Üstüne de bu hırkayı giyiyorum. Ve küpelerimi taktım ve ilk defa saat 11'den önce hazırlandım. Ve video editledim. Ve bu elbise çok şeker. İçinde çünkü gösterdiğim gibi şort var. Çok tatlı. Ve çanta olarak daha ne alacağımı bilmiyorum ama çıkacağımız zaman ona da karar veririz. Şimdi gidip biraz kahvaltıda takılacağız.
C'est moi, mais c'est pas moi.
<laughs>
Elle se perdue sur soi-même. Oh.
Non, Evelyne, c'est pas moi. Evelyne, c'est pas moi.
Ok.
Allez, c'est pas moi.
Est-ce que tu te souviens où Alice a perdu où? C'était où?
C'était poisson. Şu anda çıkıyoruz. Ve asansörden insanlar çıktı. Garip sahne.
Şu anda çıkıyoruz.
Çıkıyoruz. <laughs> Ve ben elbisemi giydim. Çok mutluyum. Hepsini zaten giymiştim. Şimdi Covid testi olmaya gidiyoruz. Çünkü 2 gün yarın döndüğümüz için testi bugün olmamız lazım.
1, 2, 3, 4, 9, 10. Next nostril. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Test oluyoruz. Göl kenarına geldik ve Labi diye bir restoran var. Çok havalı bir restoran ama restoran galiba sadece akşam açıyor. O yüzden oraya gidip bakacağız. Eğer açık değilse başka bir restorana gideceğiz. Ama göl kenarı yine de çok güzel gösteriyorum. Tekneler falan var. Gelmiştik zaten. Böyle gölün etrafında full böyle restoranlar var. Ve tekneler falan var bazı yerlerinde. Burası olması lazım ama kapalı gibi duruyor. Bakacağız şimdi. İçerisi böyle ve çok havalı. Ama kimse yok gibi duruyor.
Excuse me, is it closed? The restaurant is closed?
What restaurant?
La Vie.
La Via. I think it's open.
Where is it? The entrance?
Restoran kapalı olduğu için şimdi başka bir restoran bulmaya çalışıyoruz ama o restoran 4'te açıyormuş. O yüzden 4'e kadar işte başka bir restoranda oturacağız ve belki o restorana geri döneceğiz tatlı için falan. Benim 60 dolarlık bir şey aldı. Çok şey, Yengeç köftesi.
Yengeç köftesi.
Onun testini.
Oo, çok güzele benziyor. Parça parça yengeçler var. Ve green sosla.
Kaç puan?
Really good.
Puanlamanı söyle.
9.75.
Fiyattan kırıyoruz puan.
<laughs>
Çünkü yani değer mi bilmiyorum o kadar bir şey için.
Yo yo.
Yani çok büyük değil.
Çok büyük değil, evet. Biraz fazla pahalı ama it's the best crab.
Bir de buradaki burada bunların adı neydi?
Daha önce yemiştik, çok kötüydü. Ha, midye.
Midyeler de çok güzel. Kadının önerisi.
Oh, it's really good.
Oh my god.
Really good.
Evelyn ve Alize de aynı fikirde.
And the sauce is, I think, mayonnaise or mustard.
Restorana geri gittik ve 5'te açıyorlarmış. 4'te sadece rezervasyon alıyorlarmış. O yüzden boşuna gitmiş geldik buraya ama önemli değil. Az önce gittiğimiz restoran da fena değildi. Yemekler güzeldi. Şimdi bir tane şey yapma yerine gidiyoruz. Kano yapma yerine gidiyoruz. Ama yağmur yağacak gibi. Hava bayağı rüzgarlandı ve gök gürültüyor. O yüzden yağmur yağarsa yapamayabiliriz kano. Yoksa bu gölün üstünde kano yapmaya çalışacağız. Bayağı rüzgar var, inanın beni. Ve yağmur başladı yavaş yavaş. Böyle hava bayağı karardı. Ama esiyor güzel. Buraya geri geldik. Deli gibi yağmur yağıyordu. Ve insanlar binaların altına sığınmaya gitmiş.
Yağmur yağıyor, yağıyor, yağ be. Yağmur yağıyor. Yağıyor.
Şu an azalmıştı.
Yağmur yağıyor.
Şu an azaldı. O yüzden büyük ihtimalle kano yapamayacağız.
<laughs> Yok canım.
Ya ben çok hazırım yapmak için.
Alice.
Ben çok hazırım. Bakar mısınız lütfen? Ben balık tutmaya da gideceğim.
Daniela ile buluştuk ve Batesta'dayız şimdi. Şimdi 2 saniye Giant'a uğradık ve annemi bulacağız. Önce sanırım donmuş yoğurt alacağız.
Şimdi bisikletlerle bu yoldan ineceğiz. Çok heyecanlı. Bisiklet kiralamak için 45 dakika uğraştık. Bisiklet yolumuzun ortasındayız ve çok güzel. Şu anda bir tane arada durduk. Ama içerisi böyle orman gibi. İçeride de size çekeceğim. Manyak güzel. Çok güzel. Bakar mısınız? Yağmur ormanına benziyor. Yani inanılmaz güzel bir yol. Hava da çok güzel, ferah ferah. Şu anda geri geldik ve saçlarım kafayı yedi. Bakar mısınız? Çok fena kabardı nemden dolayı. Ama şimdi bir tane kafeden bir şeyler alıyoruz, içecek. Sonra ne yapacağız daha bilmiyorum. Ama çok yani dönüş yolu yokuş yukarıydı. O yüzden bayağı yorulduk. Kapılarının önüne eski evin sahiplerine, eski evin yeni sahiplerine birkaç şey bıraktı, kağıt bıraktı. Şimdi arkadaşım evine bırakmaya gidiyoruz. Bir de hediye bıraktı.
No, shut up.
İki tane yerleşmiş insan var.
Hello. Our feet look so big.
Daniela'yı bıraktık. Şimdi annemin ceketini arkadaşımın evinden almaya gideceğiz. Ama arkadaşım burada değil. Arkadaşım tatile gitti. Şimdi eve geldik ve CASETIFY kabım gelmiş. O kadar heyecanlıyım ki şimdi sizinle açmak istedim. O yüzden hadi açalım. İkinci kabım oluyor Casetify'dan. Bunu telefonum kırıldı diye kabımı, çünkü normalde bunların kabının kırılmaması lazım. Ama telefonumu kırdı. O yüzden ikinci bir kap gönderdiler hediye. Ve bakalım nasıl bir şey geldi. Oo, çok güzel. Bakar mısınız? <gasps> Çok güzel bir kap. İnanılmaz hoşuma gitti. Rengine bayıldım. Üstünde Derin yazıyor. Üstüne başka bir şey yazdırabilirim ama aklıma o anda bir tek Derin geldi ve rengi çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. Her zamanki kalite. Yine kenarları ekstra korumalı aldım. Çok güzel. Çok bayıldım. Çok mutluyum. Neyse şimdi annemle Rain izleyeceğiz. O yüzden size iyi geceler demek istedim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda veya vlogumda görüşmek üzere.